Merhaba arkadaşlar. Bugün Durusul Arabiyye lil Medarisil İptidaiye isimli eserimizin 6. dersine geldik. 6. dersimizin konusu mazi fiilin halleri. Mazi fiilimizin 3 tane hali vardır. Öncelikle şunu bilmemiz gerekmekte ki mazi fiiller mebnidir. Her haliyle mebnidir. Asli mebnilerden bir tanesidir. Mebni olan bu fiilin 3 tane durumu var. Fetha üzere mebni olan hali var. Damme üzere mebni olan hali var. Bir de sükun üzere mebni olan hali var. Ketebe, alime, ba'e, kâle fiilleri fetha üzere mebnidirler. Ketebu, alimu, ba'u, kalu fiilleri ise damme üzere mebnidirler. Ketebtu, alimna, bi'te, kulti fiilleri de sükun üzere mebnidirler. Kelimenin son harfi bizi ilgilendiriyor değerli arkadaşlar. Bakın KTB, keteb, burada da B, burada da B bizi ilgilendiriyor. Ketebu, burada da B bizi ilgilendiriyor. B kelimenin son harfi olması hasebiyle B'nin harekesi bizi ilgilendiriyor. Fetha üzere mebnidir Ketebe'de. Damme üzere mebnidir ketebu'da. Sükun üzere mebnidir ketebe, tu, na, ti, tuma, tum bu gibi zamirler bitiştiğinde de sükun üzere mebni olur değerli arkadaşlar. İzahata geçiyoruz. Hâzihi ef'alun mâziyetun. Bunlar mazi fiillerdir. Minha ma huve meftuhul ahir. Sonu fethalı olanlar var. Örnek ketebe, alime, ba'e, gale ve minha ma huve madmumul ahir. Sonu dammeli olan, ötreli olanlar var. Yani damme üzere mebni olanlar var. Örnek ketebu, alimu, ba'u, kalu. Son harflerini kaçırmayalım arkadaşlar. Ketebe'deki B'nin son harfi olduğunu bilelim. Alime'deki mim harfinin son harfi olduğunu bilelim. Ba'deki son harfin ise aynı olduğunu bilelim. Kale kelimesinin son harfinin lam olduğunu bilelim. Kalu yani sonu yani lam harfi damme üzere mebnidir. Bunları bilelim arkadaşlar. Ve minha ma huve sakinul ahir, sonu sakin olanlar da vardır.
Örnek arkadaşlar, keteb, o B'lere bilerek vurgu yapıyorum. Ketebtu, alim na, bi'te, kul tu. Özellikle vurgu yapıyorum. Kelimenin son harfini göresiniz diye. O son harfler sükun üzere mebnidir. Yani muttasıl, bitişen merfu zamirler, yani fail zamirlerine bitiştiğinde bunların sükun üzere mebni olduğunu birazdan tekrar anlatacağım. Fel fi'lul madi, mazi olan fiiller imma meftuhul ahir, ya sonu fetha üzere mebnidir ve imma madmumehu, ya da damme üzere mebnidir veya ve imma sakinuhu, ya da sonu sakin üzere mebnidir. Üç tane hali vardır. Ve izâ kânel fi'lul mâzî meftuhul âhir, meftuhal âhir, eğer ki mazi fiilimizin sonu fethalı olursa, yani fethayla bitiyorsa, ketebede olduğu gibi, feyukalu denilir ki innehu, bu mazi fiil mebniyyun alel fethi, fetha üzere mebnidir denilir. Ve inkâne medmumehu, damme üzere biterse, örnek ketebu, feyukalu o zaman da denilir ki innehu, bu mazi fiil mebniyyun ale damm, damme üzere mebnidir. Ve inkâne sakinehu, şayet ki son harfimiz sükün üzere tamamlanmışsa, örnek ketebtu, feyukalu bu durumda da denilir ki innehu mebniyyun ale sükun, sükün üzere mebni olduğu söylenilir. Hulasa el fi'lul madi, mazi fiiller imma meftuhul ahir, ya sonu sakindir. Ey yani mebniyyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Mislu ketebe ve imma madmumuhu, ya damme üzere mebnidir. Ey yani mebniyyun ala dam, damme üzere mebnidir. Ve zâlike bu da İzâ ittasalet bihi, ona bitişirse vavul cema'a. Cemaat vavı, yani cem müzekker kipinden bahsediyoruz. Cem müzekker gayip kipinden bahsediyoruz. Sadece orada damme üzere mebni arkadaşlar. Ketebu da olduğu gibi. Ve imma sakinuhu, ya da sonu sükun üzere mebnidir. Ey mebniyyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Ve zâlike bu da ne zaman olur? İze ittasalet bihi ta'ul hitab, muhatap ta'sı bitiştiğinde T, tuma, tum, bak burada söylüyor. T, ti, tuma, tum, ti, tuma, tunne zamirlerinden bahsediyoruz. Ketebte, ketebti, ketebtuma, ketebtum, ketebtunne. Bu zamirler bitiştiğinde sükun üzere mebnidir. Ya da taul mütekellim dediğimiz ketebtu'nun tu'su gibi ketebtu, alimtu, fehimtu dediğimiz zaman bu bitişmiş olan ta'ya taul mütekellim diyoruz. Ene anlamındaki t'dir bu arkadaşlar. Yine fiilimiz sükun üzere mebni olur. Ya da na bitişirse Mütekellim nası. Eddalletu alel fail, faile delalet eden bu na. Örnek ketebna. Na da bitiştiğinde yine fiilimiz sükun üzere mebni olur. Özetleyecek olursak çekim tablosunu aklımıza getirdiğimizde 14 tane çekimi var. Birincisi, ikincisi, dördüncüsü ve beşincisi fetha üzere mebnidir. Örnek ketebe, keteba, ketebet, ketebeta. Bu dört tane fiilimiz fetha üzere mebnidir. Ketebu dediğimiz yani üçüncü çekimde üçüncü sırada bulunan ketebu, yani sonunda vav bulunan cem müzekker gaybe delalet eden ketebu kipi damme üzere mebnidir. Bunun dışında kalan bütün fiil çekimleri, mazi fiil çekimleri sükun üzere mebnidir. Nereden başlıyor? Keteb ne? Sonra devam ediyor. Keteb te, tuma, tum, ti, tuma, tunne, keteb tu, ketebna diye bitiriyoruz 14 babımızı. Bunların hepsi sükun üzere mebnidir arkadaşlar. İrab alıştırması. Ketebe Züheyrun edderse. Züheyr dersi yazdı. Ketebe fi'lül madin, mazi fiildir. Ma'lumun malum yapıya sahiptir. Meçhul yani edilgen değildir. Mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Ey huve meftuhul ahir, sonu fethalıdır. Li'ennehu, çünkü bu fiilimiz, ketebe fiilimiz lem yettasıl bihi, ona bitişmemiştir. Ma, o şey ki yucibu, gerekli kılar. Damme ahirihi, sonunun dammesini, ev ya da teskinehu, ya da onun sükununu gerekli kılan herhangi bir şey bulunmadığı için diyoruz ki fetha üzere mebnidir. İkinci örnek, kalu el hakka, hakkı söylediler. Yapıya dikkat edin. Cem müzekker gayb kipi. Kalu el hakka, kalu fiili fi'lun madin, mazi bir fiildir. Ma'lumun malumdur. Mebniyun ala dam, damme üzere mebnidir. Ey huve medmumul ahir, yani sonu dammelidir. İttisalihi bi vavil cemaati, cemaat vavına bitiştiği için. Üçüncü cümle safertu. Tu'ya dikkat ediyoruz. Fail tası bitişmiş kelimenin sonuna. Biz diyoruz ki sükun üzere mebni olmuş. Fi'lül madin, safertu mazi fiildir, malumdur, mebnidir ale sükun, sükun üzere. Ey huve sakinul ahir, yani son harfi sakindir. Ra'dan bahsediyoruz. İttisalihi bi ta'il mütekellim, çünkü mütekellim ta'sına bitişmiştir. Ta ayrı bir kelime, safere fiili ayrı bir kelimedir değerli arkadaşlar. Dördüncü örnek, hel ehaztel kaleme, kalemi aldın mı? Aldın mı? Şu T bizi ilgilendiriyor. Ehaze fiilinden bahsediyoruz.
Hel burada harfun lil istifham. Soru edatıdır, istifham edatıdır, harfidir. Ahazte fi'lun madin, mazi bir fiildir. Ma'lumun, malum yapıya sahiptir. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Niçin? Littisalihi bita'il hitap, muhatap tasına bitiştiği için sükun üzere mebnidir. Beşinci örnek, kad ictehedna, kad ictehedna diye de okuyabiliriz. Kad harfun yedullu ala te'kidil kelami ve tahkikihi, sözü pekiştirmek ve tahkik etmek için getirilen bir harftir kad. Yani mazi fiilin başına geldiğinde anlamı pekiştirir, güçlendirir. İctehedna mazi fiil, fi'lun madin, ma'lumun mebniyyun ale sükun, malum yapıya sahiptir, sükun üzere mebnidir. İttisalihi bi kelimetin na, na kelimesine bitiştiği için, eddâlle alel fail, faile delalet eden na'ya bitiştiği için sükun üzere mebnidir. Bir diğer örneğimiz el feteyatu ictehedne. Kızlar, genç kızlar çalışkan oldular, çalıştılar. İctehedne fi'lun madin, mazi fiildir, ma'lumdur. Mebniyyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. İttisalihi bin nunil inas, cem müennes nuruna bitiştiği için sükun üzere mebnidir. Ve ala hâzel namat, bu örnekler üzere a'rib emsilete bina'il fi'lil mâzi el mebni alel feth ve alel dam ve alel sükun. Yani bu uyguladığımız kural üzere diğer örnekleri, gelecek olan örnekleri sen uygulayabilirsin. Uygula diyor yazarımız. Birinci alıştırmaya baktığımızda ala eyyeti hareketin yubnel mazi, mazi fiiller hangi hareke üzere bina edilir? Tabii ki üç tane hareke verdik. Biri fetha, biri damme, biri de sükundu. Meta yubna alel fethi, ne zaman fetha üzere olurdu? Dört tane çekim kalıbı vardı. Ketebe, keteba, ketebet, ketebeta. Bu dört tanesi fetha üzere mebnidir. Meta yubna alel dam, o da bir taneydi arkadaşlar. Ketebu, değil mi arkadaşlar? Onun dışında kalanların hepsi sükun üzere mebniydi. İkinci alıştırma beyyinil mazi el mebni alel feth, fetha üzere mebni olan mazileri açıkla. Az önce söyledim dört tanesini. Vel mebni alel dam bir taneydi zaten. Ketebu. Vel mebni ale sükun, sükun üzere mebni olanlar da keteb, ne, te, tuma, tum, ti, tuma, tunne, tu, na. Bu zamirlerin her bir tanesi mazi fiili sükun üzere mebni kılar. Şu örneklerde bunları yakalamaya çalışın diye yazarımız sizlere örnekler vermiş. Üçüncü alıştırmada da İti bi selâseti emsiletin li kulli halin min ahvali bina'il mazi. Mazinin binası yapısının halleri hakkında, her biri hakkında fetha, damme ve sükun hakkında üçer tane örnek istemiş yazarımız. Üstteki örnekleri yeterince çalışırsak belki yeterli olabilir. Son alıştırmamızda da yazarımız ne istiyor? Temrin lil i'rabil hatti. Yani yazı irabı üzerinde bir alıştırma diyor. Nusirel hakku. Bir de şunu hatırlatayım arkadaşlar. Mazi fiillerin az önce okumuş olduğumuz halleri hem malum hem de meçhul yapı için geçerlidir. Malum olan fiiller ne üzere mebni ise meçhul olan fiiller de aynı hareke üzere, aynı irab üzere arkadaşlar mebni kabul edilir. Mesela nasara fetha üzere mebni, nusira da öyle. Nusira, nusira, nusirat, nusirata. Bu dört tanesi fetha üzere mebnidir. Nusiru damme üzere mebnidir. Bunların dışında kalanların hepsi sükun üzere mebnidir değerli arkadaşlar. Bu örnekleri de incelediğimizde, anlama dönüştürmeye çalıştığımızda asıl olan bu dersin öz mahiyeti gereği mazi fiilin üç tane halini, mebni olan üç tane halini tespit etmeye çalışıyoruz. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.